Bugün benim için klasik olan bir tarif yapacağız. Mozaik pasta ve bence benim jenerasyonumdaki çoğu insan için mozaik. O zaman hatırlıyorum hep böyle dolapta mozaik pasta olurdu. Benim ilk yaptığım pastalardan biri böyle yazın kız kıza yazlıkta pijama partisi yapacaktık. Mozaik pasta yapmıştık. O zaman içine Nutella koymuştuk. O pastanın tadını hala unutamam. Mozaik en sade ve klasik haliyle şeker, tereyağı, kakao ve bir bisküvi. Genelde petit beurre bisküvisi kullanılır. Bisküvinin biraz böyle daha çift kıtır olması gerekir. Çünkü sıvıyla da ıslanacağı için yumuşamasın. Ben birazcık bugün farklı malzemelerle tadını lezzetlendirmek istedim. Yani aslında herkesin kendine göre bir mozaik yapışı var. İçine yumurta koyan var, koymayan var, sütle yapan var, benim gibi kremayla yapan var. İşte çikolata koymayıp sadece kakao koyan var. Yani farklı varyasyonları mevcut. Birkaç ülkede mozaiğe tembel keki deniliyormuş. Yani yapımı kolay bir kek, pişirme işlemi yok. Şimdi bir malzemelerin üzerinden geçelim. Biz bugün neler kullanacağız? Bir kremam var, bitter çikolatam, sütlü çikolata, kakao, bir fiske tuz, bütün tatlılarımıza koyuyoruz. Tadı dengelendiriyor. Tereyağım var. Tereyağı özellikle az tuttum krema kullandığım için. Cevizim var. Meyve olarak muz koyuyorum. Vişne de çok yakışıyor. Bu tarifi 2-3, yani bunu tarifi vermeden önce her türlü halini denedim. Vişneli, muzlu falan. Vişneli ve muzlu arasında çok kararsız kaldım. Önce muzluyu yapmak istedim. Daha sonra muhtemelen kanalda bir mozaik tarifi daha olacak. Yumurtam var, şekerim var ve petit beurre bisküvim var. Şimdi başlıyoruz. Kremamızı kaynatarak başlayacağız. Yani ilk başta bir ganaj yapacağız. Kremamızı kaynatmamız önemli. Böyle fokur fokur kaynayacak. Çünkü çikolatayı ateşe almak istemediğim için o kaynayan krema çikolatayı eritecek aslına bakarsanız. Onlar eridikten sonra tereyağını ekliyoruz ve bir ganaj yapıyoruz. Şimdi yavaştan başlayalım. Ocağımızın altını açalım. Şöyle alayım. Kremanın bir kısmını ayıracağım çünkü en sonunda o donduktan sonra mozaik üstüne sıcak çikolata, yani ganaj gezdirmeyi çok seviyorum. O iki farklı doku benim çok hoşuma gidiyor. Hem soğuk hem sıcak. O yüzden bu kremanın çok azını ayıracağım. Ha, ölçüleri şimdi vermiyorum çünkü ben biraz bugün çok yaptım. Yani 4 paketten yapıyorum. Ölçüleri 2 pakete göre vereceğim. 2 pakete göre vereceğim. Aşağıda yazıyor olacak. Şimdi başlıyoruz.
Kremamız fokur fokur kaynadı. Ocağın altını kapatalım. Bitter çikolata ekliyorum. Bitter çikolatayı tabii ki de daha fazla ekliyorum. Bu arada sütlü çikolata koymak zorunda değilsiniz ama ben bitter çikolata bana çok acı geldiği için ben sütlü çikolatayla o hafif tatlı tadı da almak istiyorum ama bir şart değildir. Ama bitter çikolata konulabilir sadece. Bakalım. Hepsini koydum. Şöyle biraz da bu sütlü yetecektir. Ve böyle karıştırarak pürüzsüz bir hale gelene kadar bunu karıştırıyorum. Eridikten sonra çikolata tereyağını ekleyeceğim. Ve bu aslında ganaj tarifi olmuş oluyor. Ve bunu bir kenara koyacağım. Oda sıcaklığına gelsin. Çünkü ben bisküvilerimi yumuşatmasını istemiyorum eklediğim şeylerin yani sos olarak. Bisküvilerin o çıtırlığı kalsın. Bu arada petit beurre bisküvi kullanmak zorunda değilsiniz. Tabii ki de başka sevdiğiniz bir bisküvi kullanabilirsiniz ama klasiği budur. Genelde bu tercih edilir. Ama diğer tercih ettiğiniz bisküviler de böyle kıtır olsun, yumuşak olmasın. İyice yumuşar. O kıtırlığı almamak, ya kıtırlı kalınca daha lezzetli oluyor. Şimdi çikolatamı ben iyice erittim. Eridi. Şöyle güzelce karıştırayım. Tereyağımı ekliyorum. Sonra bunu bir kenara alıyorum. Şöyle. Yalnız burada kokudan ben mahvoldum. Bunu kenara alıyorum. Oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Çünkü dediğim gibi bisküvileri yumuşatmasını istemiyorum. Şimdi bir benmaride yumurta ve şekeri çırpacağım. Neden böyle bir işlem yapıyorum? Çünkü yumurtayı çok çiğ koymak istemedim. Hafif bir ısı işlem görmesini istedim. Bu arada yumurta buzlukta da pişmeye devam edecek. Yani aslında tam olarak çiğ bir ürün kullanmıyoruz ama yine de hani böyle bir hafta 10 gün dipfrizde bekletmeyin ya da o kadar uzun süre kalmasını istiyorsanız yumurta koymayabilirsiniz. Yumurta ve şekeri ben çırpacağım için ve biraz benmaride pişireceğim için şeker eriyecek. Eğer öyle bir işlem yapmayacaksanız pudra şekeri kullanabilirsiniz. Çünkü böyle şekerin kıt kıt ağza gelmesi çok hoş olmuyor. Ya da tereyağını eritip şekeri oraya da ekleyebilirsiniz öyle bir işlem yapacaksanız. Şimdi suyumuzu koyalım. Yumurtamı kırıyorum. 2 tane koyuyorum.
Ben şeker sadece 2 kaşık koyacağım. Çünkü sütlü çikolata koyduğum için zaten onun verdiği bir tatlılık var. Bisküvinin verdiği bir tatlılık var. Hafif de acı olsun tabii ki de. Yani o şey tadını alalım. Onu da böyle silme koydum, tepeleme koymadım. Şöyle ocağa alıyorum. Tabii devamlı karıştırıyorum. Çünkü yumurtanın pişmesini istemiyoruz. Biraz ısıl işlem uyguluyorum. Hani hem şekeri çözdürsün hem de yumurta çok, yani çiğden koymak istemeyenler için, ama sürekli de karıştırıyorum bu arada. Yumurta ve şekerimi dediğim gibi bir 2-3 dakika sürekli karıştırarak bir ısıl işlem uyguladım. Şekerim tamamen eridi. Şimdi içine kakaomu ekliyorum. Şöyle bir tutam da tuz koyalım ve pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. İyice karıştıralım. O kakaonun topaklarını açalım. Yani topaklı kalmasın. Bu da hazır. Bunu da şöyle kenara alıyorum. Şu tenceremi şöyle koyayım. Şimdi sıra cevizleri kavurmakta. Ceviz yerine fındık konulabilir, badem konulabilir. Yani hangi kuru yemişi seviyorsanız ikisi birlikte konulabilir. Ama bence mutlaka kavurun çünkü tadı o zaman inanılmaz fark ediyor. Yani cevizin tadı çıkıyor, fındığın tadı çıkıyor. Çok daha lezzetli bir hal alıyor. Şöyle alıyorum. Cevizleri alayım. Şöyle kavurayım. Biraz altlama oldu. Tamam. Şimdi bunları kavuracağız. Cevizlerimizi kavurdum. Şöyle alıyorum. Biraz küçülteceğim ki hani böyle her yere eşit eşit gelsin yerken. Daha fazla küçültmeyeceğim. Yani pinçik pinçik yapmayacağım ki ağza gelsin. Şurada hafif soğusun. Ellerim yanmasın. Şimdi birleştirme işlemine geldiği sıra. Bisküvimi alıyorum. Bisküvilerimizi çok böyle ufak ufak kırmayalım. Yani dörde bölsek yeter. Yani bazıları ikiye bölünse bile olabilir. Çünkü dediğim gibi erimesini istemiyorum. Yani böyle püre gibi yapmayın. Kabaca dörde bölüyorum. Çok püre haline gelmesin.
Bisküvilerimi kırdım. Böyle gelişi güzel ama küçültmemeye gayret ettim. Yani aslında dörde bölüyoruz gibi düşünülebilir. Muz koyuyorum. Çok hoş bir koku ve çok hoş bir lezzet veriyor. İçine eklediğimiz meyveler böyle güzel bir aroma, güzel bir koku katıyor. Vişne de koyabilirsiniz. Vişneli de denedim. İnanılmaz lezzetli oluyor. Ben bugün hani içine alkol koymadım ama içine alkol de koyabilirsiniz. Likörler olabilir, brandy olabilir, vişne koyduğunuzda vişne likörü olabilir. Şimdi muzları ezip içine ekliyoruz. Şöyle güzelce. Muzu ekliyorum. Cevizlerimi ekleyeyim. Arkasında bu ikisini birleştirebiliriz ama kapta ziyan olmasın diye tek tek dökeceğim. Şöyle. En sonunda şimdi bu bir ganaj. İçine başka hiçbir şey eklemedik. Ben en sonunda üstüne servis ederken sıcak ganaj dökerek servis ediyorum. Şart değil bu arada. Soğuk ve sıcak dengesini sevdiğim, yani soğuk ve sıcak aynı anda tatmayı sevdiğim için buradan dilerseniz biraz ayırabilirsiniz. Bakarsınız ıslaklığına göre. Şimdi döküyorum. Karıştıralım. Bakalım biraz ucu arkası ben de bıraktım. Bütün bisküvilere bu karışımdan, bu sostan gelsin. Karıştıktan sonra, yani her taraf soslandıktan sonra karıştırmaya devam etmeyin. Yani çok karıştırmamak gerekiyor ki bisküviler böyle parça pinçik olmasın. Ama az da karıştırmamak gerekiyor ki her taraf sosa bulansın. Bütün malzemeleri ekledikten sonra karıştırdım. Bakın şöyle. Her çikolata, bisküvilerin hepsi çikolatalanıyor. Kıvamı da şöyle. Yani bayağı her yere sos geliyor ve hafif ıslak bir şey. Şimdi kabımı streçledim. Bunun içine alacağım. En sonunda üstünü düzleyeceğim ve dipfrize atacağım. Yani en az bir 4-5 saat durması gerekiyor donması için. Şöyle alalım. Bastıra bastıra biraz bastıralım tabii koyarken. Ben biraz fazla yapmışım. Kalacak küçük silikon kablarım var. Onlara koyarım.
Böyle güzelce yani ağzına kadar doldurdum, düzledim. Ve şimdi üstünü streçle kapatıyorum. Biz bugün biraz fazla büyük bir porsiyon yapmışız. Şuralara iyice kapatın. Şuralar. Bu böyle. Bu streç silikon kaplardan inanılmaz kolay çıkıyor. Bunları da böyle porsiyonluk yapabilirsiniz. Şimdi onları da dolduralım. Mozaiğin harcını kalıplarıma aldım. Şimdi bir 6 saat kadar, en az 6 saat kadar dipfrizde kalacak donması için. Benim biraz kaldı. Ben böyle ılık da yemeyi seviyorum. Çok az kaldığı için onu öyle bıraktım. Şimdi dipfrize atayım. Ondan sonra en son halini göstereceğiz. Mozaiklerimizi biz bir gece dolapta tuttuk. İyice dondular, kıvamını aldılar. Dediğim gibi yani bir 10 saat 12 saat dolapta durması gerekiyor. Böyle minik minik porsiyonluk yapmıştım silikon kalıpta. İnanılmaz kolay çıktılar. Bu da böyle. Şimdi üzerine ganaj dökeceğiz. Hani biraz ayırmıştık ya. Ben çok seviyorum o böyle mozaik iyice soğumuş oluyor. Üzerine hafif ılık bir ganaj, o farklı iki doku inanılmaz hoşuma gidiyor. Anlatırken zaten bütün detayları paylaştım. Yine söylüyorum, yumurta yani uzun süre difrizde tutmayı düşünenler yumurta koymasınlar ama kısa sürede tüketecekseniz sıkıntı yok. Böyle biz cevizler kıtır kıtır ağza geliyor. Bisküvinin tadı, o çikolatalı ganaj tadı bence inanılmaz lezzetli. Biz meyve olarak muz kullandık ama vişne kullanabilirsiniz. Kuru incir koyabilirsiniz. O koyduğumuz meyveler hafifletiyor, inanılmaz bir koku veriyor. Yani bence aşırı lezzetli. Ben yemek için sabırsızlanıyorum. Şimdi üzerine şöyle bir çikolatasını gezdirelim biz çünkü bitireceğimiz için ben bütün üstüne çikolatayı dökeceğim. Siz böyle dilimleyip dilimleyip de koyabilirsiniz çikolata ganajını. Ganajı tekrar ısıtacağınız zaman hem altını kısıkta tutun hem de mutlaka karıştırın. Böyle fokur fokur kaynatmanıza gerek yok. Çünkü çikolata çok çabuk yanan bir şey. Sadece hafif ılınsın. Şimdi çikolatamızı gezdirelim. Şöyle hafif eğimi olan bir tabak olsun ki çikolata kenarlara taşmasın, boşa gitmesin. Yani bu tabak değil, biz buna çok az koyacağız.
Ganajını da koyduk. Ben bayağı bol koydum. Aslında ben çok çikolata sevmem ama bisküvi, ceviz, muz birleşince inanılmaz oluyor. Ben yemek için sabırsızlanıyorum. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Denersiniz. Yorumlar kısmında sizin yorumlarınızı görmek beni çok mutlu ediyor. Afiyet olsun.